Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kübra Bostan. Bugün size sabah rutin çekiyorum. Sabah kalkınca neler yaptığımı size anlatmak istedim. Evet. Daha niye sessiz konuşuyorum dersiniz. Daha çok geç. Ben bu videoyu çekebilmek için artık kalktım, çektim. Daha alem uyuyor. O yüzden öyle yani. Bugün sabah kalktım işte, şimdi kalktım. Beraber şimdi sabah insanlar ne yapıyorsa biz de aynısını yapacağız. Önce zaten ben yeni YouTube kanalı açtım biliyorsunuz. Evet. İlk önce benim saçım kalkınca, sabah kalkınca çok dolaşık oluyor. Bu halde şöyle bir aynalı tarağım var. Bakın. Aynası tarağı. Önce bir saçımızı tarayalım. Bir günde müsait olursam akşam rutini çekmek isterim. Ama bugün hem bu videoyu yani sabah rutin çektim hem de oda turu, oda vlog gelecek. Söz veriyorum. Şimdi saçımı taradım. Güzelce mis gibi. Şimdi benim sabah kalkınca yüzüm aşırı şiş oluyor. Ve ben hiç yıkayamıyorum da. Bu halde hep kalkınca siliyorum. Yine aynısını yapıyorum. Hiçbir değişim yok.
Bir dakika. Şöyle bir tane ben kuru mendil alıp ve suyum da var. İkinci var. Anam. Biraz sakarım. Döktüm. Kusura bakmayın. Her yer sırılsıklam oldu. Sonra bu gösterdiğim mendili ıslatıyorum işte. Şöyle. Arkadaşlar ıslattım şimdi. Aslında içme suyuydu ama ben ne yazık ki bir şey yıkadım bunu. Neyse gelin. Benim yüzüm çok şiş. O yüzden gözümün üstüne bir buz niyetine böyle koymak istedim. Evet. Şimdi çok güzel yıkayalım. Silelim. Silelim. Sonra Adem kalkınca kahvaltı yapacağız. Evet, dün kuzenimin Eylül'ün odasını beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ben çok beğendim. Ama birazcık küçük ve dar ama orası da Eylül'ün dediği gibi orası bir mutfakta, mutfağı başka bir odaya koydular. Onun odası oldu. Yani öyle. Şimdi devam edelim.
Oldu. Evet. Sabah rutini dediğin bu şekilde olmuyor. Kusura bakmayın. İşte yatağın düzelt, işte odanı düzelt gibi şeyler var. Ama ben sabah rutini yatağımı düzelttim, halımı da, odamı da süpürdüm. Bir tek yani bunları yapayım derken size bir vlog çekeyim dedim. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup YouTube'a abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.